Oynadığımı görsen var ya çok şaşarsın. Ya yine kazandık.
Ben sıfır kupa aldım.
Üç kupamız var.
Benim ben sıfır aldım.
Ben üç kupa aldım.
Sen daha şanslı.
Elmas kapmacaya girelim mi? Elmas kapmacaya girelim ya bence.
Tamam, önersen.
Çünkü o önerdim şu an zaten. Çünkü elmas kapmacaya girersek daha çok kupa geliyor kazanırsak.
Yo, ondan hesaplaşmadan dokuz on kupa, elmas kapmaca ve diğer üçlü oyunlarda sekiz kupa.
Elmas kapmaca daha şey. Ama elmas kapmaca çok gıcık ediyor beni.
Mehmet Emin dikkat et, karşı takımda Amber var.
Ne?
Amber var karşı takımda.
Hem oyun oynuyoruz evet hem de konuşuyoruz. Şu an Sait video çekiyor. Ne?
Hadi ya, alacağım şunları.
Evet. Evet. Sait Amber var.
Tamam, biliyorum ben. Ben şunlara bir yavaşlatma atarsam alırım zaten. Gel bo.
Tamam burada saklanıyorum ben. Elmas alacağım hep.
Dikkatli ol, arkandan bo da alıyor. Ya nasıl ya?
Şu altı kupaları almamız lazım şu an.
Amber'i alın. Amber'de iki tane var.
Sait beş tane boşa gitti. Onları almam lazım. Amber aldı. Aa, şansımıza küselim.
Ya yandım ben de ya. Amber çok seviyor ya. Mehmet Emin bombalar var, dikkat edin. Elmas yerinin orada.
Ah! E, on kupanın onu da şu an Amber'da. Nasıl atacağım? Tek atıyor bana biliyor musun?
Neredesin Emir? Emir neredesin?
Amber, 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 Amber.
Ya. Buna girmeyeceğiz Mehmet Emin.
Küselim.
Hesaplaşmaya girek.
Ya şu an benim e, hesaplıyorum bakayım. Şu an benim ben şu an dört yüz, e, üç yüz altmış yedi kupayım. beş yüz kupaya daha çok var. Daha bir savaş kutusu, bir tane de sonraki hedef yirmi beş kupalık şey yükseltme şeyi. Jess'in çıkmasına çok var yani kısaca.
Ben ben bir tane Rosel alacağım ben. Sana da bir önereyim Mehmet Emin. Jackie'yi seç.
Rosa bende Rosa bende çıkmıyor. Rosa yok bende.
Bende çıktı. altıncı seviye on yedi.
Hayır, o karakter benim en düşük seviyeli karakterim.
on beş rütbe.
İki seviye o ya.
Bir şey olmaz.
Enerjisi ener enerjisi çok uzun doluyor.
Çok ha. Savunması bayağı yüksek. Neyse hadi hazır olalım.
Of, neyse hadi.
Ben çok iyi vuruşluk yaptığım için alırım hepsini. Amber dışındaki hepsi.
Ben bunu saklanıyorum. Ben bunda saklanıyorum. Sen falan ölürsen sen benden doğarsın.
Tamam.
Benim Rosa'nın beş yüz yetmiş beş vuruyor.
Hadi seni bekliyorum. Sen dal, ben seni beklerim, şey yaparım, merak etme.
Ama beni de korumayı da bil Mehmet Emin yani.
Çok yapmak istedim. Yo sen öldün de ben de doğacaksın zaten. Burada saklanıyorum ben hep.
Geliyor. Colt geliyor.
Dikkat, orada biri var.
Gel Colt'cum.
Saklan.
Onun gelmesini bekliyorum zaten.
Saklan, seni görmüyor.
Bu dalmıyor ya. Mehmet Emin çok yakında Colt var.
Benim çalılara girdi.
Senin menzilin daha uzun. Öldürür, öldürürüz ikisini.
Benim menzilim uzun değil ki. Kol kullanmıyorum şu an.
Kaç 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 kaç. Düşmanlar çok yakınında. Aferin. Sürk var, dikkat. Hayır ya. Ben onu alırım. Al lan. Böyle ölmek hoşuna gidiyor mu Sürkçüm?
Ben
Heh.
bak işte ben böyle biriyim. O ikisi de orada Sait, biliyoruz. Sen onlara dal.
Ezik, ezik bu Donkey Mike zaten.
He he, onu da ben öldürürüm, merak etme, öldür. Öldür sen.
Canım az, canım az. Dolsun biraz. Ya daha az şimdi de. Ya bu Sürk çok çok uzak temaslı oynuyor ya. Sürgü almamızı.
Oo, biz öldük şu an. Benim canım o kadar az ki.
Benim bir doluyor. Ben kaçma konusunda iyiyim. <laughs> Deriz diyecektim.
Şimdi ağzına ettim şimdi senin. Tövbe estağfurullah.
Donkey Mike'a dikkat et, çok uzun mesafeli atış yapıyor.
Oh, hayır. Yenildik Sait ya, yenildik ya.
Ya altı enerjiyle üç enerjiyle bizi aldılar. Saçmalık bu. Şöyle bir alayım yedi kupamı. Zaten yeterince düştüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kal Türkiye.